İç Anadolu'daki bu köy aç kurtlar tarafından kuşatıldı. Koyunları, oğlakları, keçileri yiyorlar ve hatta insanlara saldırdıkları bile oluyor.
Kurt öyle bir kurnaz hayvan ki. Ben başındayım ya, zaten az bir hayvanım var. Yan tarafımdan şöyle bir ürkme oldu. Kalktım baktım, bir tane geçim yok.
Bir tanesi yok. Hadi ya.
O köyün muhtarının bir çocuğu varmış küçük. Çocuğa saldırmış.
Ne diyorsun ya? Bu gördüğünüz yaban hayatında 2,5-3 metrelik ayılar, kurtlar, çakallar, akbabalar var. Ve kış olduğunda, dağları kar kapladığında hepsi aç kaldıklarında aşağıya doğru iniyor. Bugün yaban hayatı gözlemcisi Doğanay Vural'la birlikte kurtların bu köye inmesini engelleyeceğiz. Hem de bir domuz leşiyle. Böylece ne kurtlar köylülere ne de köylüler kurtlara zarar verecek. Doğanay Vural, yaban hayatı görüntüleme kanalı var Doğanay'ın.
Evet abi.
Ve bu yaban hayatı görüntüleme kanalı da Türkiye'de sadece bir tane, hatta dünyada bile senin işini yapan çok az kanal var.
Çok az kanal var. Tamamen özgün içerik üretmeye çalışıyoruz.
Yani inanılmazsın gerçekten, videoların akıl almaz.
Teşekkür ederim.
Tam bir uzman bu konuda. Yani bir kurt nereden geçer, nereden nereye gider, ne yer, bir kurdu ne çeker, her şeyi bildiği için. Çünkü hep görüntülemiş daha önce bunları.
Evet.
Yani biz köylüleri kurttan koruyacağız.
Kesinlikle.
Burası dağlar biliyorsunuz, ormanlık kesim. Biz de işte hayvancılıkla uğraşıyoruz. Avlanma zamanı vuruluyor domuzlar.
Hı hı.
Yalnız domuzlar vurulduğu yerde kalıyor. Tüfek sesine kurtlar geliyor. Tabii bu arada bizim hayvanlarımıza da dokunuyor.
Aldığı oldu mu hiç?
Tabii.
Harbi mi?
Şu gerçi dağ, karşı dağda daha bir hafta 10 gün önce işte kurt öyle bir kurnaz hayvan ki. Ben başındayım ya, zaten az bir hayvanım var. Yan tarafımdan şöyle bir ürkme oldu. Hemen kalktım baktım, oturuyordum ben. Kalktım baktım, bir tane geçim yok.
Bir tanesi yok.
Hani hepsini göz aşinalığı var ya, geçim yok.
Hadi ya. Tabii baktın yok.
Almış yukarı çıkmış. Ya aç kalıyor tabii, o da avcı hayvan. Çok kurnaz hayvan. 2-3 gün sonra kuzgunlar falan dönmeye başladı. Baktım tüyleri falan orada, ha, orada yemişler.
Orada etrafta. Abi şimdi biz alacağız bir domuzu götüreceğiz. İnşallah buraya gelmesini engelleyeceğiz hayvanların. En azından bir gün iki gün. Asıl bunları korumak istiyorum. Bunları jelibon gibi yer. Oğlum bu ne ya? Bu ne oğlum ya?
Abi çok tatlılar işte. Ben de sırf bu yüzden veteriner hekimliği tercih ettim.
Ay kartallar bunları götürüyor mu? Emiyor mu seni o şu an?
Tabii burada <laughs> kaya kartalları var bizim burada.
Abi şuna bak.
Bunları gördüğü zaman, acıktığı zaman avlar götürür direkt pençeleriyle.
Allah'ım ya Rabbim. Oğlum emiyor parmağımı. Böyle bir şey olmaz. Seko. <laughs> Delireceğim. Hadi git.
Bunlar Anadolu çoban köpeği diye geçiyor abi.
Kangalama.
Halk dilinde kangal artık
Öyle kalmış.
öyle geçiyor. Ama esas Anadolu çoban köpeği. Çünkü kangal dersek altına bir sürü yorum yazabilirler. Çoban köpeği diye.
Öyle mi?
Evet, Anadolu çoban köpeği.
Tamam. Yani ben kangal diyeceğim. Ne yazarlarsa yazsınlar.
Tabii.
Şimdi kangallar kurtları parçalıyormuş.
Bu bir Anadolu hikayesi.
Harbi mi?
Yani bir kangalın bir kurtla başa çıkması çok zor. Benim etraftan duyduğum, gördüğüm, deneyimlediğim şudur abi. 5-6 tane kangal köpeğiyle çoban yola çıkar veya işte köyde yaşayan bir insan kurtu vurur.
Hı.
Vurdu kurdun başına salar köpekleri.
Ha.
Videoya çeker, bunu da paylaşır.
Boynundaki de kurtlara karşı aslında değil mi?
Evet, kurtlara karşı tabii ki. Kurtlar boğmak için ilk olarak boğaza yapışır.
Bak sivri sivri. İşte bu göğüsle kırıyormuş böyle, bu kurdu kıramıyormuş yani. Belki kendinden uzaklaştırır.
Yani çok zor. Çok zor. İstisnalar yani bir iki tane belki de binde bir çıkarsa çıkar öyle köpek.
Yani kangallar da bir işe yaramıyor, biz kurtaracağız. Seko Seko gel gel gel. İsmail abi şurada demişti ya, akbabalara bak. Çok büyükler ya. Oha. Bak etrafında dönüyorlar Red Kit'teki gibi. Kanka benim asla kata aklım almıyor. Kangal nasıl kurdu parçalayamıyor ya?
Abi bir tane kangal kurtu parçalaması çok zor. Teke tekke çıktıklarında zaten yani kangalın atası kurt. Yıllar önce bizim atalarımız kurttan, yani yabani bir hayvandan evcilleştirerek köpeği elde etmişler. Yani birisi yabani hayvan, birisi evcil hayvan.
Yabani hayvan her türlü yer diyorsun.
Tabii kesinlikle.
Bayağı şu an burada bir metre kar var, ben sana söyleyeyim.
Ya eğer buraya yolu açtırmış olmayalım, buradan çıkma şansımız yok yani.
Yani sağ taraf uçurum.
Şu an tam yaban hayatının ortasındayız.
Allah!
Arabayı burada dört çekere artık ağır dört çekere almamız lazım.
Dört çekeri al. Düşmeyiz değil mi lan aşağı?
Düşmeyiz, yok.
Ha? Oğlağı kurtaracağız diye burada 5 kişi telef olmayalım.
Şu an bu arada gittiğimiz yerde geçen sene 11 tane kurt gördük aynı anda. Genelde biri gösteriyor kendi yüzünü, gerisi arkada bekliyor tuzak kurmak için.
Hilal taktiği.
Evet.
Ha orada orada. Yaklaşık 2 gün önce vurulmuş. Avcılar tarafından, yani yanlış anlamayın asla ben karınca incitemem. Vurulmasının iki nedeni var. Bir tanesi tarlalara iniyorlar, tarlaları mahvediyorlar. Mantar videosunda görmüştünüz. Öyle kazıyorlar. İkincisi de bunlar tarlaya inince kurtlar da peşinden iniyor. Köye yaklaşıyorlar.
Yavru değil, ortanca bir domuz. Çünkü bizim ormanlarımızda çok azılı domuzlar var.
Peki bunu koyduk diyelim köyün yakınına. Köye gitmesin diye köylüleri kurtaracağız ya. Ya da kurtları kurtaracağız diyelim. Yani çünkü köye yaklaşınca köylüler için olduğu kadar kurtlar için de tehlike.
Tabii iki taraf için de aslında bir iyilik yapacağız biz.
Evet, aynen.
Ayrıca bu domuzda sadece kurtlar değil, kara akbabalar da beslenecek.
Kaç kilo bu?
Düşün abi, bunun bir de daha büyükleri var.
Ah.
Tamam.
Ya biraz şey oldum. Canlıymış bu.
Tabii abi sonuçta
İçim gidiyor böyle şeylere.
biz de üzülüyoruz ama yani bu vurulduktan sonra da hem insanlara, köylülere hem de kurtlara, kuşlara faydası olsun diye.
En azından bir faydası olsun. Ya içeceğiz, düşecek, müşecek, hala sanki canlı gibi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi aldık domuzu, bagaja koyduk. Doğruca hem foto kapanları kuracağımız yere gideceğiz hem de domuzu bırakacağımız yere gideceğiz. <sighs> Hadi bakalım. Şunu iyi anlatmamız lazım, yoksa linç yeriz. Domuzu biz vurmadık. Hiçbir hayvanı vurmadık, hiçbir hayvanı vurmayız.
Döneminde. Kesinlikle.
<laughs> Yani öyle.
Hayvanlara zarar vermek yok bizim.
Yok yani hani vurulan bir domuzu kullanacağız köylüleri kurtarmak için. Mesele bu. Bunu iyi anlamak gerekiyor.
Aynı zamanda nesli tehlike altında olan kara akbabalar da leşle beslendiği için bu zorlu kış şartlarında yiyecek bulmakta zorluk çekiyorlar.
Onları da beslemiş olacağız. Bu leşler sayesinde nesli tükenmekte olan kara akbabaları ürüyor burada.
Tabii onlara da faydamız oluyor.
Ve yani domuzun neslinin tükenmesi gibi bir durum söz konusu değil. Doğanay, kurtlar var.
Abi kurtlar buradan gitmiş dedim ya.
Bak bayağı hani benim elim kadar pati.
Evet. Evet, insanlar da geçmiş. Ama insanlar bu tarafa gitmiş, kurt ileriye ormana gitmiş.
Evet, öbür tarafa. Bak şurada iyice belli oluyor. Elim kadar bir pati. Doğru yerdeyiz.
Bu arada benim gördüğüm kurt izleri arasında en büyükler arasında diyebilirim yani. Bayağı büyük, iri bir kurt.
Harbi mi diyorsun? Sakata gelmeyelim.
Tek gitmiş buradan, gelmeyiz de. O ormandan bizi izliyordur mutlaka. Leşe attıktan sonra burada bir hareket olabilir.
Bakıyor mudur? Hadi. Kurtlara götürürken yolda kaldık. Vinçle çıkacağız buradan. Şuradaki kayaya doğru gidiyoruz. Seko, sana da bağlayabiliriz ha. Ha, bağlayalım mı sana? Seko'ya bağlayacağız.
<laughs> Uras abi.
Ha.
Şuradaki meşenin dibine de bağlayabiliriz.
Tamam, geliyor. Al yolu artık kendine. Vinç iyiymiş yalnız ha.
Vinç 5 tona kadar çeker.
Bayağı iyi. Senin araba 2,5 ton var.
Orayı sökmedim. Var. Biraz çekelim, oturtalım.
Getirdik. Şöyle kapatayım. Çok da böyle leş görmeye gerek yok. Herhalde köye bir 4 kilometre 5 kilometre falan uzaktayız ve tam olarak karla kaplı bir yer değil.
Evet, köyden uzaktayız.
Kurtların gelip yiyip tekrar inlerine dönebilecekleri bir yerdeyiz. Köye gitmelerine izin vermeyeceğiz. Şimdi fotokapanları kuralım.
Fotokapanlardan birini abi şu köşeye kuralım.
Tamam.
Diğerini de geçiş Yollarına, patikalarına kuralım.
Noktasına koyalım. Tamam.
Vaşak leşle beslenmiyor kesinlikle.
Yok vaşak o tam avcı.
Bölgede eğer vaşak varsa onu da geçerken patikadan görelim.
Abi vaşak izini gördük çünkü.
İzini gördük, kendisini de görelim.
Yukarıda izini gördük. Yani büyük bir kedi patisi düşünün.
Bunu tam böyle aşağıdan yukarıya doğru kuruyoruz ki hayvan geldiği zaman hem her şeyi görsün hem de hayvanı böyle büyüklüğü, boyutu tam belli olsun.
Her şeyi görsün. Şaka maka hava bayağı gitmeye başladı ve soğumaya başladı.
Hava soğuk.
Çok heyecanlıyım ya. Burada beni en çok heyecanlandıran şey ilk kez böyle bir kurtla burun buruna gelme olasılığımız var. Bir de yani insanlara bu şekilde yardımcı olmak hoşuma gitti. Hani
Kesinlikle hem hayvan açısından hem insan açısından bu yaptığımız davranış örnek bir davranış.
evet yani çünkü kurdu da koruyoruz aynı zamanda. Yani insanda da tüfek var sonuçta.
Abi bizim insanımız tabii biliyorsun hani herhangi bir duruma karşı hayvancılık yapıyorsa hayvanını koruma içgüdüsü var. Tarımla uğraşıyorsa mecbur ekmek teknesi onu koruma içgüdüsü var.
Tabii tabii. Ya o yüzden hani herkesi koruyoruz. Her canlıyı şu an.
Evet.
Hadi bakalım.
Ve ne geleceğini merak ediyoruz.
Hem de nasıl.
Geçen hafta bir abimiz var. Yüksek bir yaylada oradaki kurtlar hala oradaymış. İnmemişler aşağıya.
Hı hı.
Yaylanın etrafında yiyecek bulabiliyorlar demek ki. Ama bir tanesi bulamamış. O köyün muhtarının bir çocuğu varmış küçük. Çocuğa saldırmış kurt.
Ne diyorsun ya?
Ben böyle hikayelere inanmam normalde. Kurtlar çok aç kaldığı zaman ne yapacağı belli olmaz.
Açlık abi, açlık. Yani insan da aç kaldığı zaman ne yapacağı belli olmaz.
Tabii bunu kestiremezsiniz. Bana bunu anlatan abim de direkt birebir ağızdan anlattığı için biraz çekinmedim değil yani.
Anladım.
Bunu yaparken de bizim de dikkatli olmamız gerekiyor.
E tabii ya, yani
Çünkü biz direkt yaban hayatının ortasındayız. Aslında vahşi yaşamın içerisine giriyoruz.
biz onların evindeyiz yani.
Onların evindeyiz.
Değil mi?
Onların evindeyken biraz tedbirli olmamız gerekiyor.
Aynen yani tabancamız tüfeğimiz de yok.
Evet.
Yani çünkü bunu doğru da bulmuyoruz.
Kesinlikle. Abi dikkatli yürü, çok kötü.
Buz buz. Yani karı geçtim buz olmuş artık burası.
Dediğim gibi yani -20'ye ulaştı havalar. Buralar yürünmez yani. Şimdi bu yola abi patikaya kurtların dışında diğer hayvanlar için bir fotokapan kuracağız.
Hı. Tamam.
Şu şekilde kurt da görebiliriz.
Ya kurt da görebiliriz. Yani yemeğe gelirse.
Tabi. Zaten domuzu attığımız yerin patikası burası.
Evet.
Oraya gelen hayvan buradan da görülür.
Bak ben sana bak burada ne buldum. Görüyor musun?
Aa evet.
Aa bu yırtıcı kuş ama.
Evet, kamuflajı var. Senin dediğin gibi abi bu bir yırtıcı hayvanın kanatları.
Yırtıcı. Evet yani bir atmaca büyük ihtimalle. En küçüğü atmaca. Var mı?
Evet.
Bak burada bir tane vaşak büyük ihtimalle. Çünkü kedi bir kuşu yemiş. Ama yediği yırtıcı bir kuş.
Yüksek ihtimal öyle bir olay olmuş. Kapanı da buraya kurmamız isabet olacak. Burada hedef türümüz yüksek ihtimalle vaşak. Kapanı buraya bu şekilde kuralım.
Abi hava soğuk. -20'de bir kızıl şahin su içememiş. Sana bir sürprizim var.
Şahin mi yakaladın lan?
Şahin'i aslında yaralı olduğu için yakaladık ve tedavi ettik.
Tabii tabii. Sen veterinersin tabii.
Onu, evet, veteriner öğrencisiyim.
Ay Şahin ne yapacağız oğlum Şahin'i?
Şahin'in artık kendine geldi. Uçabilir vaziyette.
Şahin mi salacağız doğaya?
Şahin'i bırakacağız doğaya.
Abi süper. Bu oradan mı? Sabah oldu dedin.
Bu alnımdaki iz de onun eseri.
Tırnağa bastı mı?
Tırnağa bastı can havliyle.
Şahin salacağız doğaya. Susuz kalmıştı değil mi bu?
-20 dereceleri gördük.
Aç.
Dolayısıyla su içebileceği hiçbir yer yoktu.
Ha.
Hayvan aç kalmış, su içememiş, yenik düşmüş.
Oğlum sen ne güzel adamsın ya.
Biraz biraz vitamin takviyesi yaptık. Yemeğini verdik.
Ama senin kafayı aldı.
Evet ama onun...
Bu kadar tırnağı var. Bak Seko. Gel bak Seko bir şey yapmaz. Oğlum. Altı boş bunun. Lan.
<laughs>
Ya yavrum kıyamam ben sana ya. Şunun güzelliğine bakar mısın abi tüylerinin? Koftiden kendimize kamuflaj yapıyoruz.
Evet. Abi şimdi bunu küçük kafese koymamızın sebebi şu.
Allah vergisi var.
Büyük kafeste oldukları zaman uçarak kendini çarpıyor, kanatlarını kırma ihtimali oluyor.
Çarpmasın sağa sola.
O yüzden küçük kafese koyduk. Şimdi çıkartacağız.
Hadi bakalım. Kanatlardan tutuyorsun değil mi?
Evet, kanatlardan ve arka ayaklardan.
Allah'ım şuna bak. Şu arkadan sevebilir miyim?
Arkadan sev abi, çok şu anda tedirgin hayvan.
Ay çok yumuşacık, çok güzel ya.
<laughs> Bu şu anda her an tetikte olduğunun bir göstergesi. Dilini çıkartıyor. Eğer yere koysak yerde kanatlarını açıp çöker bir pozisyonda saldırmaya hazır.
Ya oğlum saldırtma bize.
<laughs> Salalım.
Hadi salalım gitsin. Bir haftadır doğasında değil. 1, 2, 3.
2. Konacak yakına bir yere. Evet.
Gidip bakalım mı ya? Çakılmadı değil mi o? Ha iyi iyi. Evet evet.
O uçar abi, gider.
Evet evet. Gayet iyi durumda. Bayağı da soğudu. Akşam da olacak birazdan. Artık yavaş yavaş kurtları bekliyoruz. Şimdi geldik. Bir dakika abi dikkat et ha. Gerçi sen benden daha iyi biliyorsun ortamları da abi, insan tırsıyor çünkü gece dediğim gibi onların zamanı. Yani iki tane kurt gelse biz burada hiçbir şey yapamayız. Nedir abi durum? Hiçbir şey yok. Yani
Ama bizim esas zaman aralığımız sabah gün doğduktan sonra.
öyle mi?
Tabii.
Yani hiç hareket yok gerçekten. Vallahi
Burası da tehlikeli abi. Çok durmayalım burada. Yani her an her yerden bir şey çıkma ihtimali yüksek.
her şey var. Ne olabilir mesela?
Kurt, çakal, vaşak, tilki hepsi olabilir.
Tilki bir şey yapmaz da diğerleri vaşak.
Çakal da yapmaz. Vaşak da leşe gelmez ama kurt tehlikeli.
Zaten en tehlikelisi kurt.
Evet.
Vaşakla karşı karşıya gelirse
Ormanın hayaleti deniyor vaşağa. Daha böyle karşı karşı karşıya gelmek o kadar zor yani. Kendini gizleyebilen bir hayvan.
çok güzel değil mi?
Çok güzel bir hayvan. Bir kere denk geldim. Onda da hiç tınlamadı beni. Önümden şöyle yürüdü gitti.
Hadi ya.
Hiçbir şey yapmadı.
Karizmatik de.
Çok.
Vay be.
Çok yakışıklı bir hayvan.
O zaman yatalım artık gidip.
Aynen, gidelim artık daha evine dönelim.
Hava buz gibi bu arada. -5'i bulduk. Neyse. Sabah kontrole devam. O köye yaklaştırtmayacağız kurtu.
Abi bu patikadan gerçekten umutluyum. Leşe zaten çok az bir mesafede yakın. Leşin tam yol üstünde.
Buradan izleyebiliyor muyuz?
Buradan izleyebiliriz. Şimdi bakalım.
Dur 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 dur.
Bak, geliyorum abi, bir saniye. Başlat. Oo abi yani süper süper bir vaşak çıkmış.
Aa!
Arkadan bir çift daha var bak. Bir göz daha var.
Nasıl?
Vaşak geçiyor. Aa, yavrusu geliyor bak.
Hadi be!
Yavrusu var, çok güzel.
Oğlum yavrusu var Seko.
Ama bu yavru muhtemelen geçen senenin, çünkü biraz büyümüş.
Tabii canım öyle küçücük bir şey değil ama yani önde yürüyene göre.
Çok güzel.
Vay be ya ne güzel hayvanlar ya.
Bunlara orman hayaleti deniyor abi. İşte fotokapanla görebiliyoruz ama gerçekte görmemiz gerçekten zor.
Yani inanılmaz. Yani çok güzel, çok güzel bir hayvan.
Çok güzel canlılar. Geçelim bakalım başka görüntü var mı?
Tamam.
Başka ne var?
O ne? Şu ne?
Tavşan var. Tavşan o.
Tavşan ha, evet tavşan. Yani biz buradan abi öyle bir şey yapacağız.
Bak bir de domuz geçmiş sağ tarafa. Teyit.
Yani o da gariban işte, ne yapsın, takılıyor.
Domuz artık sıradan Kızılcahamam'da bir sokaktaki kedi gibi her yerden çıkıyor.
Aynen aynen, domuz sıradan. Evet. Yani bizim amacımız geçmeyecek buradan o kurt.
Evet.
Yani daha öncesinde onu yemekle buluşturacağız.
Kesinlikle.
Köye doğru gitmeyecek. Mesele bu.
Mesele bu.
Bir kalsın bu o zaman biraz.
Bu kalsın abi.
Belki başka şeyler görülür.
Burada görüntü mutlaka çıkar. Zaten Kızılcahamam Yabanabat bölgesi. Eski ismiyle Yabanabat. Yani burada nereye kamera kurarsan kur, Cumhuriyet Meydanı'nda bile domuzu kurdu çekersin.
Her şey var. Bir şey çekersin. Hadi mi lan?
Tabii.
Hadi. Abi akbabalar yine dönüyor ha.
Evet.
Kesin bunun kokusunu aldılar. Yine bir böyle parçalanma yok ama sanki bıraktığımıza göre değişik biraz.
Bir yırtıcı kuş inmiş gibi abi. Memeli gelmemiş ama.
Harbi mi diyorsun? Memeli gelse darmadağın olurdu ortalık.
Tabii gözünde bir hareketlenme var. Gözünü biraz oymuşlar. Karın bölgesinde var. Bu yırtıcı kuşun işi.
Yani bir şey gelmiş mi ya? Gel bakalım bir bakalım şuna.
Bence gelmiş.
Bak heyecanlandım şimdi. Aa!
Bu akbaba değil abi. Bunlar kaya kartalı.
Bu harbiden akbaba değil.
Bak pençelerini görüyor musun?
Zaten çok fazla abi, bildiğin kartal. Bayağı da büyükler bu arada.
Yani bu hayvanlar gerçekten benim favorim. Oğlakları da götüren bunlar.
Bunlar. Abi çok güzeller ya.
Süper.
İki tane.
Çok asil, çok asil hayvanlar.
Evet.
Biri beslenirken diğeri yanına geliyor. Bir dişi bir erkek. Bakayım saatine. Bir saat önce abi.
Ha bir saat önce. Ama gece herhangi başka kurt yok.
Yok. Bence bu domuzu biraz daha iyi bir bölge var.
Evet.
Oraya taşırsak
Biraz daha köye yaklaştırmamız lazım sanki.
hani buraya da gelir hayvan ama hızlı sonuç almak istiyorsak bizim bu domuzu dediğim yere taşımamız lazım.
Hı hı. Tamam.
Sabah bayağı erken saat. Bakalım bu yaklaşık bir gün kalacak burada.
Burada daha önce kurtları çektim abi.
Zaten bak.
Kurt izi de var burada. Bak.
Şurada var.
Evet.
Şurada kurt izi var.
Burada şansımız yüksek. Buraya mesaj gönderen fotokapanı da kuralım.
Ha, mesaj mı atıyor?
Tabii her ihtimale karşı mesaj gelirse anında gelir buraya, onu görüntüleriz.
Tamam. Şimdi domuzu buraya koyduk ve artık bundan sonra köylüleri kurtlardan kurtarma, kurtları köylülerden kurtarma operasyonumuz devam edecek. Ben eminim bu görüntüde arkadaşlar kesin bir kurt olacak. Çünkü bu 2-3 günü kurtları köylerden uzak tutarak geçirtebilirsek iş tamam. Çünkü yağmur yağacak ve karlar eriyince kurtlar zaten geriye dönecek. Dediğim gibi bu görüntüye ben gittikten sonra kurt mutlaka gelecek, inanıyorum. Çünkü her tarafta kurt ayak izleri var. İstanbul'dan gelmeden önce Doğanay dedi ki ses bombası var mı? Ben de torpil sandım. Meğer buna hoparlöre ses bombası da deniyormuş.
Evet.
Onu bilmiyordum. Var dedim. Bununla baykuş çağıracağız. Nasıl çağıracağız?
Abi şimdi bu çağıracağımız baykuş, alaca baykuş. Alaca baykuşa telefondan kendi türünün yani alaca baykuşun sesini açacağız. Bak zaten bağırıyor. Burada ses açarak onu yanımıza çağıracağız.
Allah Allah.
Bak zaten onlar şu anda bize sesleniyorlar.
Harbiden.
Aynen.
Aa.
Biz ses açtığımız zaman o yanımıza.
Onları çekebilecek, görüntü alabilecek kadar.
Evet, 2-3 metre, 4 metre yanımıza kadar getireceğiz. Sonrasında onları görüntüleyeceğiz.
Ses bu. Alaca baykuş sesi, bununla çağıracağız. Acayip heyecanlıyım ve bilmiyorum yani, çok heyecanlıyım gerçekten.
Birazdan cevap gelecek.
Şimdi çok yakınımızda baykuş, zaten hoparlörle çağırıyoruz, duyuyorsunuz. Doğanay geldiğini söyledi. Seko görüyor musun? Çağırdık geldi. Onun sesini taklit ettik ve geldi. Gözüküyor mu Seko?
Haha, tut abi ışığı oraya.
Abi inanılmaz. İnanılmaz. Ya Allah'ım ya Rabbim ya, ne kadar güzel yaratıklar ya. Gecenin efendisi onlar. Nedense böyle korkuluyor baykuşlardan ama. Neden yani? Bak şurada bak. Doğanay'ın kamerası özel bir kamera arkadaşlar. Dibine kadar gidiyor bak. Seko istersen Doğanay'ın kamerasından da görebiliriz. Oo çok güzel. Bayağı yemişler ha Doğanay.
Abi burada gece hareket oldu. Zaten mail de geldi telefonumuza.
Bu arada yeri değişmiş zaten. Tam şu ağacın...
5 metre sağ tarafa kaymış.
Evet yaklaşık 4-5 metre sağ tarafa kaymış. Biz de önce bir geldik yukarıdan bakalım hayvan varsa onları korkutmayalım diye ama şu an gözüken bir hayvan yok.
Ve farkındaysan abi domuzun arka budunu komple yemişler neredeyse.
Evet, arka but yok. Bakıyorum sağ etrafa da şey yok yani. Herhangi bir hayvan gözükmüyor.
Sabah 8'de buradan ayrıldılar.
8'de mi?
Evet, güneş doğunca
Serkan amcan saat 8'de ne yapıyordu biliyorsun değil mi Doğanay?
Evet. <laughs>
Neyse hadi gidelim. Oğlum burada bayağı kan gövdeyi götürmüş ha.
Abi burada valla yani domuz buradaydı.
Şurada değil miydi domuz?
Önce buraya gelmiş.
Zaten görüntüde de baktık yani sana gelen görüntülerde buraya götürmüştü köpekler.
Köpeklerin buraya çektiğini biliyorum.
Ama domuz orada.
Domuz orada. Bir çift göz belirmişti saat 3'e 57 geçe gece.
3.57.
Gece o anda ne olduysa o anda olmuş.
Bak bir şey söyleyeceğim yalnız. Şimdi bu kadrajda köpekler var. Biz zaten diğerini de böyle koymuştuk.
Bize mesaj bundan geldi 3.57'de. Çünkü domuzu da bu tarafa çekmişler. Bak abi görüyorsun.
Bayağı yemişler hayvanı.
Diğerinde yok ama bu kapanda mutlaka bir görüntü elde etmişizdir diye düşünüyorum.
Şuna bakalım mı?
Bakalım bence de.
Yani eğer ağız izleri falan da çok büyük. Çok değil mi yani? Yani büyük bir hayvan bunu almış.
Kesinlikle. Abi zaten izler var. Yani
Bir de çok güçlü olması lazım. Yani çakaldı makaldı o domuzu oradan oraya çekemez.
yok. İmkansız.
Yani bu durumda eğer bu domuzu kurt çektiyse başardık demektir. Yani köylüye, şirin oğlaklara ulaşmasına izin vermeden kurtun önüne domuzu attık. Onu yedi demektir ve mission neydi? Mission complete.
<laughs> Serkan abi de verir abi kamerada zaten.
Complete o mission. Aynen.
Burada çoban köpekleri geldi önce.
Hı.
Bu tarafa çekti. Sonrasında zaten o bir çift göz belirdikten sonra bağlantı koptu. Ne köpek kaldı ne başka bir şey. Bir çift göz belirmeden önce de sürekli köpekler bağırıyordu.
Zaten bir
3 tane kangal vardı çoban köpeği.
hepsi uzadı.
Sonra ses soluk kesildi.
Hepsi uzadı abi. Kurt gelirce uzadı.
Kurt gelince ortayı bir sessizlik aldı.
Aynen. Sen burada kurdun parçalandığını bundan birkaç ay önce değil mi?
Bir de onu söyleyeyim, burası tam kurt bölgesi. Tam noktasına bıraktık. 2 ay öncesinde burada bekleydim. Ben sabah saat 5'te geldim buraya. Tam 15-20 metre önüme kadar geldi. Ve onu görüntülemeye başardık. O görüntüler de muhteşemdi yani.
Neyse. Şimdi şu bakalım kurt mu ya? Çok heyecanlı. Doğanay ne yaptın?
Abi görüntüleri açtım.
Hı.
Dediğimiz gibi önce bir çoban köpeği.
Bir aç bakayım.
Köpek domuzun başında resmen domuzu sahiplenmiş.
Evet.
Diğer köpek de dışarıya havlıyor. Demek ki tehlikeyi hissettiler.
Bir şey var. Bir şey var.
Sonra
Şu gelsene arabanın içine girelim.
girelim.
Bir bak bakalım. Bunlar başka köpekler. Köpek mi çekmiş oraya yine?
Bunlar başka köpek. Evet.
Bak meşenin önünde duruyor domuz.
Çoban köpekleri sağ tarafa çekmiş. Sonra diğer köpekler gelmiş sol tarafa çekmiş.
Bunlar da. Yani kurt değil miymiş ya?
Ama çok tedirginler. Bunların bu tedirginliği. Evet. Bak abi. Böyle bir şey yok.
Aa!
Sonrasında çok güzel bir kurt gelmiş.
Oo! Niye gitti?
Müthiş. Fotokapanın kızılötesi ışınına bakıyor. Ve ondan tedirgin.
Bak köpekler onu anlamıyor ya. Kurt çok zeki oğlum.
Köpekler.
Abi şunun güzelliğine bak.
Tekrar açayım.
Bu gelirse sürünün devamı da gelir.
Kesinlikle. Zaten önceden sürüden bir hayvanı yolluyorlar.
Birini yol değil mi?
Evet.
Bak bak.
Arkadan tekrar bakıyor.
Gözlere bak abi.
Sonra gidiyor.
Dur bakayım. Bir dakika bir şuraya şöyle.
Bölgeyi pek güvenli bulmadığı için terk etti.
Vay be, şunun güzelliğine bak abi. İnanılmaz. Gerçekten başardık. Ben oraya köpekler çekti sandım. Üzüldüm biliyor musun? Yakalayamayacağız diye. Ama köpekler, Seko görmen lazım görüntüyü. Nasıl tedirginler biliyor musun? Ki iki tane dev gibi köpek.
Tabii.
Ve sadece bir tane kurt.
2 tane çoban köpeği, 3 tane de yabanileşmiş köpekler. 5 köpeğe bir tane kurt.
Yetti.
<laughs>
Gitti hepsi. 5 köpek bir tane kurttan korkuyor.
Ama şunu bilmiyoruz abi. Şimdi bu kurt dediğimiz gibi önden biri geliyor.
Belki tek başına değil.
Belki de arkasında fazlası vardı, sürüsü vardı.
Sen kaç sürü gör?
Biz 11'li sürü görmüştük geçen sene.
11'li sürü.
Bu o sürüyse eğer o 5 tane köpeğin tabii ki kaçması normal.
Bunların önünde kimse duramaz zaten. Mümkün değil. Ya o kadar güzel ki. Şu arkadan bakışı çok güzel bak Kamil. Bak görüyor musun bak. Burada iki göz parlıyor, uzaktan bakıyor.
Kurtlar zaten böyle korkunca bir kaçarlar, sonra arkasını dönüp bir bakarlar. Ne var ne yok diye.
İsmail abi ara.
<laughs> Arayalım hemen.
Tamam de en az 2 gün bu domuz yeter onlara. 100 kilo 2 gün yerler bunu.
Yeter tabii ki.
Başardık Doğanay'ım ya.
Başardık abi gerçekten.
Vallahi başardık kardeşim benim.
Süper oldu.
Yani 2 günlük çaba, başaklar, geyikler, meyikler, akbabalar havalarda uçuştu.
Değdi. Kurtlar.
Bir kare görüntüyü aldık ama mesele zaten senin inanılmaz kanalındaki görüntüler.
Teşekkür ederim.
Ondan ayrılmak için şunu yapmıştık. Biz köylülerin yoluna çıkmasın diye şey yaptık.
Yani o hikayeyi de anlatmak gerçekten güzel oldu.
Aynen.
Güzel düşündünüz. Teşekkür ediyorum. Güzel görüntüler elde ettik.
Doğanay'ı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.